Mehmet Barlas, Tutarsız siyaset ve Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü istismarı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli yaptığı konuşmalarıyla Türk siyaset edebiyatına yeni boyutlar getiriyor. Bahçeli dünkü grup konuşmasında dünyadaki ve Türkiye'deki tüm sorunlara değinerek çözümler üretti. Bahçeli'nin konuşmasından bazı bölümler şöyle. Anketler şunu bunu söylemiş, bizim için vızıltıdır. Biz milletimize bakarız. Satılmış anketçilerde eğer yüz kaldıysa sokağa çıkıp çıkmamayı, kamuoyu araştırması yapıp yapmamayı bir kez daha düşünmelerinde yarar olacağı kanaatindeyim. Dünyaya ilan ediyorum, adalar konusunda hakkımızı yedirmeyiz. Hakkımızı çiğnetmeyiz, vazgeçmeyiz. Yıkılan ağaca balta vurmayı alışkanlık haline getirmiş, yıkık köyden haraç almaya alışmış sefillere hatırlatırım ki, Türk milleti var olduğu müddetçe üç hilalin önü kesilemez, ömrüne vade biçilemez. Terörizmin ablukası, ekonomik saldırılar, siyasi oyunlar ve ticaret savaşları çözülmeyi bekleyen sorunların en başındadır. Bahçeli ayrıca ABD'nin Güney Kıbrıs'a yaptığı askeri yardımları ve Ege'de Yunanistan'a verilen desteği Türkiye'ye meydan okumak şeklinde yorumladı. Lozan'ı yok sayanlar sonunda çok ağır bedel ödeyeceklerdir. Yunanistan Amerika'nın miçosudur diyen Bahçeli, şerefimiz için seve seve şehadeti göze alacağımızı bunlar bilmiyorlar şeklinde konuştu. Tabi bütün bunlardan bahseden Bahçeli, CHP Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na değinmeden de edemedi. Kılıçdaroğlu'nun teröriste DNA testi isterken utanıp utanmadığını soran Bahçeli, Kılıçdaroğlu'nun son başörtüsü çıkışı içinde helalleşme kisvesi altında başörtüsünü istismar etmenin anlamı yoktur. Böyle bir yasa gelirse MHP geçmişteki kararının arkasında durur. Böyle bir yasaya gerek olmadığını söyler. Kılıçdaroğlu çok önem veriyor ise milletvekillerinden başlasın başörtüsüne sözlerini kullandı. Devlet Bahçeli'yi yaptığı tespitler için tebrik ediyoruz. Birçok konuda olduğu gibi başörtüsü konusunda da Kılıçdaroğlu'nun kafası çok karışık. AK Parti'nin başörtüsü konusunda attığı adımlara karşı imza atan, başörtüsünü bir siyasi simge ve bir metre bez parçası olarak gören Kılıçdaroğlu, şimdi iki yüzlü bir siyaset izleyerek başörtüsüne yasal güvence istiyor. Daha önce de başörtüsünü biz özgürleştirdik demişti. İnsanın gerçekten aklı almıyor. Bu seçmen Kılıçdaroğlu'nun hangi sözüne itibar etsin ve her şeyden önemlisi neden güvensin? Kılıçdaroğlu'nun tüm çıkışları tutarsızlıklar zinciri gibi görünse de aslında kendi içinde bir tutarlılığı var. CHP lideri tüm çıkışlarında Türkiye aleyhtarlığını ön planda tutmak gibi son derece istikrarlı ve tutarlı bir çizgisi var.
Mehmet Barlas.